Petrolspor'umuzun yeni yapılanma sürecinde emeği ve katkısı olan birçok insan oldu. Ben emeği ve katkısı olan bu değerlerimize buradan teşekkür etmek istiyorum. Özellikle Batman Valimiz Sayın Ekrem Canalp Beyefendi'ye maddi manevi katkılarından beri bu yeni değişim sürecinde, yeni Petrolspor sürecinde katkılarından dolayı kendilerine çok çok teşekkür ediyorum, şükranlarımı sunuyorum. Tabii bu yeni süreçte bir paradigmayla yola çıktık. Bu paradigmanın en büyük mimarlarından bir tanesi Sayın Vekilimiz Ferhat Nasıroğlu Bey'di. Kendisi farklı fikir ve düşüncelerle yeni bir yol alınması gerektiğini hep vurguluyordu. Biz de bu minvalde kendileriyle yaptığımız birçok fikir teatisinde bu takımı bu şehirle birleştirmenin vazgeçilmez bir unsur olduğunu anladık. Bunu başından beri biliyorduk ama bunu nasıl başaracağımızla ilgili bir takım stratejiler geliştirdik hep birlikte. Sağ olsunlar kendilerinin Batman'daki birçok sosyal sorumluluk projelerinde olduğu gibi kendileri Petrolspor konusunda da çok büyük bir hassasiyet gösterdiler. Hemen hemen birçok deplasmanımıza teşrif ettiler. İçeride dışarıda oynadığımız her maçtan sonra telefonla görüşüp fikir teatisinde bulunduk. Bizlere başarılar dilediler, tebrik ettiler. Sonuç itibariyle çok büyük destekleri oldu. Hala olmaya da devam ediyor. Ben buradan kendilerine şükranlarımı sunuyorum, teşekkürlerimi sunuyorum. Gerçekten Ferhat Bey'in bu farklı bakış açısıyla bizler de ben bir Batmanlı olarak bu süreçleri iyi değerlendirmemiz gerektiğini düşünüyorum. Tabii ki biz 2 hafta önce yönetici arkadaşım Mustafa Balaban Bey ile Ankara'da Sayın Muzaffer Nasıroğlu Bey'i de ziyaret etmiştik. Takımla ilgili en az bizim kadar bilgiye sahip, çok yakinen takip ediyor. Ve her konuda bize maddi manevi destek vereceğini sezon başında söylemişti. Hala aynı noktada. Ve geçen hafta da kulübümüze 6 milyon TL'lik bir yardımda bulundular, bağışta bulundular, destekte bulundular daha doğrusu. Ben buradan kendilerine ve Fernas Şirketler Grubu'na, Nasıroğlu ailesine teşekkürlerimi sunuyorum. Bizim ve tabii ki bu işin en büyük sac ayağı, ben bir Batmanlı olarak şunu söyleyeyim, Batman halkı taraftarımız ve hemşerilerimiz. Bunun en güzel örneğini dün hep birlikte gördük.
Biz kenetlenirsek, biz bütünleşirsek, bir araya gelirsek başaramayacağımız hiçbir şeyin olmadığını bir Batmanlı olarak bunu bir kez daha dün gördük, ispat ettik hep birlikte. Sizlerle beraber, basınımızla, taraftarımızla, halkımızla, gençlerimizle, çocuklarımızla, kadınlarımızla hep birlikte elimizi bir taşın altına koyduğumuzda neler yapabileceğimizi bence gösterdik. Göstermeye de devam ediyoruz. Ve biz sadece tek başına bir futbol takımının kulübü değiliz. Kendi bünyesinde 1000'e yakın sporcu barındıran bir kulübüz. Özellikle amatör branşlarda. Basın içerisinde de bu branşları yakinen takip eden arkadaşlarımız var. Sağ olsunlar, ben ilgilerinden dolayı çok çok teşekkür ediyorum. Gerçekten yaklaşık 12-13 yıllık bir emeğin sonucu çok başarılı sporcularımız var. Atletizm takımlarımızda, güreş takımlarımızda, voleybol, basketbol, tenis takımlarımızda çok başarılı sporcularımız var. Şubat ayında <clears throat> affedersiniz. 2024 Şubat ayında Portekiz'de Avrupa Cross Ligi'ne kadın atletizm takımımız katılacak. Çok büyük bir başarı. Ve kadın atletizm takımımız ülkemizi Batman Petrolspor Kulübü olarak temsil edecek. Erkeklerde de Fenerbahçe temsil edecek. Ve federasyondan arkadaşlar söylediler. Dediler ki Batman Petrolspor adını duyunca Portekiz'dekiler açmışlar bakmışlar bu Batman nerede diye. Google Earth'ten bakmışlar, haritadan bakmışlar. Tabii Batman, Batman olunca dikkatlerini çekmiş. Batman nerede diye, Türkiye neresinde diye açıp bakmışlar tabii. Bu insanlar orada ne yer ne içer, kültürleri nedir, nasıl yaşarlar diye araştırmışlar. Bundan daha güzel tanıtım olur mu arkadaşlar? Bakın sporun bizleri nereye götürdüğünü hep birlikte görüyoruz. İnşallah oradan takımımız oradan güzel bir başarıyla gelirse bunu yine sizlerle, şehrimizle hep birlikte paylaşacağız. Allah kısmet ederse. Yine bir atletimiz, atlet sporcumuz 2024 Temmuz-Ağustos aylarında Paris'te yapılacak olan o dünya olimpiyatlarına katılmaya hak kazandı. Sultan Aydar. Biliyorsunuz olimpiyatlar sporda başarının en üst noktasıdır. Ve bu sporcumuz orada ülkemizi temsil edecek. Batman Petrolsporlu bir sporcu olarak ülkemizi temsil edecek. Biz bu başarılarla gerçekten bu sporcularımızla gurur duyuyoruz. Bir Batmanlı olarak gurur duyuyoruz. Sizleri temsil edecek sporcularımız da bundan çok büyük keyif alıyorlar ve bundan çok büyük gurur duyuyorlar. Ve bu onları ekstra motive ediyor. Onu da söyleyeyim. Tabii Hepimizin yaklaşık 5-6 aydır üzerinde durduğu futbol takımı. Hep birlikte bu yola çıktık. Biz o zaman da söyledik. Ben o zaman da biz tek başımıza hiçbir şey yapabilecek güçte değiliz. Bu iş olacaksa hep birlikte yapacağız. Ama şunun altını ısrarla vurgulamak istiyorum. Biz sadece daha 14 maçın sonundaki birinciyiz. Daha 14 maçımız daha var. Biz 14 maçın sonunda kendi grubumuzu lider olarak tamamladık. Bu bizi farklı bir anlayışa, farklı bir mantığa asla sokmayacak. Bizi havaya sokmayacak. Ne yaptığını bilen, ayakları yere basan, önündeki 14 maçlık stratejilerini daha iyi belirleyen, daha iyi belirleyecek bir takım olmak yolunda kampa başlayacağız. Sonrasında kamptan sonra hazır bir halde yeniden sizlerin huzuruna çıkmak istiyoruz. Batman halkının, hemşerilerimizin huzuruna çıkmak istiyoruz. Onları en iyi şekilde temsil etmek istiyoruz. Malumunuz ilk haftalarda biraz sorunlu başlamıştık. Bir uyum sorunu vardı. 25 tane sporcu almıştık. Birbirini hiç tanımayan 25 tane sporcu. Bir geçiş süreci yaşadığımızı söylemiştik. Biz o geçiş sürecini aslında kısa dönemde de atlattık. Çünkü ilk oynadığımız 4 maçın 3 tanesini dışarıda oynadık, deplasmanda oynadık. İşte kupa maçıyla beraber sadece içeride oynadığımız bir Silifke maçı vardı. Elazığ deplasmanı, Mardin deplasmanı, Velimeşe deplasmanı. Tüm bunların hepsini biz aslında bir olumsuzluk olarak görmüyoruz. Çıkışın aslında bir başlangıcıydı bizim için. Biz kötü giden bir şeylerin daha da kötü gitmesini hissettiğimiz, sezinlediğimiz anda bununla ilgili yönetim olarak birçok aksiyonlar aldık. Arkadaşlarımızla hep bir araya geldik. Bütün paydaşlarımızla fikir teatisinde bulunduk. Asla duygusal davranmadık. Çünkü bize yüklenen sorumluluk bizim duygusal davranmamıza müsaade edebilecek bir sorumluluk değildi. Bize güvenen kesimler vardı, insanlar vardı. Az önce bahsettiğim, sözünü ettiğim büyüklerimiz. Bize bu güveni, daha doğrusu bu güveni boşa çıkarma lüksümüz yoktu bizim. Dolayısıyla biz süreçleri iyi değerlendirip 14 maçın sonunda grubu lider olarak tamamladık. Ve şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Ya bu benim şahsi fikrim. Yıllardır futbolun, sporun içindeyim. Benim kendi şahsi fikrimdir bu. En zor gruptayız.
Eskiden, daha doğrusu 3 grupken 3. ligde 18, 19, 20 takım olurdu. İşte sondaki 3-4 takım kopardı. Yukarıdaki 5-6 takım zaten playoff şampiyonluk mücadelesi verirdi. Arada bir 9-10 tane takım kalırdı. O 9-10 tane takımın iddiası olmazdı çok fazla. Zaten sezonun son 5-6 haftasında havlu atarlardı. Öylesine oynarlardı. Ama bizim grupta 14 maç oynuyorsunuz, 15 tane takım var. Bunun altı da üstü de birbirine çok yakın. Arada bir şey yok. Yani bu yarışın biz sezonun son haftasına kadar süreceğini biliyoruz. Çünkü küme düşme mücadelesi olacak, playoff mücadelesi olacak, şampiyonluk mücadelesi olacak. Arada kalma gibi bir lüksü yok bu takımların. Dolayısıyla bizim ikinci yarıda işimiz ilk yarıdan çok çok daha zor olacak. Biz savaşan bir takımız, koşan bir takımız, elinden gelenin en iyisini yapmaya çalışan bir takımız. Kötü oynadığımız maçlar oldu. Doğrudur. Biz de bunu gözlemledik. Ama siz de takdir edersiniz ki 9 maçta sadece bir beraberlik almış bir takımı kimse başarısız diyemez. Bir inanmışlık var. Bize şanslı diyenler oldu. Hep söylüyorum. Şans gayretin sadakasıdır. Siz gayret gösterirseniz şans da sizinle olur. Dolayısıyla bu çocuklar buna inandılar. Bu takım buna inandı. Bu şehir buna inandı. Sizler inandınız. Yaptığınız programlarla, yaptığınız haberlerle sizler inandınız. Sizler inandıkça bu bizi daha da başarılı olma yönünde kamçıladı. Ve biz yönetimdeki birçok arkadaşımız inanın özel hayatlarımızdan birçok zaman feragat ettik. Kendi iş adamı arkadaşlarımız kendi işlerinden feragat ettiler, deplasmanlara gittiler. Ya ben bunu bir şey olsun diye söylemiyorum, böyle bir minnetmiş gibi söylemiyorum, yanlış anlamayın. Bu bir görev. Biz her zaman bu görevi en iyi şekilde yapmaya çalıştık. Kötü oynadığımız zamanlarda da kazanmayı bildik. Zaten kötü oynadığınız zamanlarda kazanırsanız başarıya ulaşırsınız. Dolayısıyla niyet safiyaneydi. Biz iyi niyetliydik. Allah da bize yardım etti. Biz de gayret gösterdik. Hep birlikte ilk yarıyı 6 puan farkla önde kapattık. Rakiplerimize, gruptaki diğer takımlara saygı duyuyoruz. Gerçekten çok dirençli takımlar var.